Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Görüyorsunuz, bahçemize yeni bir köpek geldi. O yerim beni ısırma, bak bak bak. Az önce getirdiler. <laughs> Çok tatlı kurt köpeği. Otur. Otur. Otur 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 bakayım. Otur otur. Otur otur. <laughs> Bir dur da bir görsünler yüzünü. Şu şekilde küçük yavru. Bakayım bakayım yüzüne. Böyle çok tatlı bir köpek. Ördekleri kapatıyoruz. Böyle gek gek yapınca yani geliyorlar. Daha kolay oluyor. <laughs> Ay, ay bak sevdiriyor böyle kendini, sevdiriyor. Uh, patilere bak, patilere. Uy, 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 uy. <laughs> Uy, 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 yoruldun mu sen? Yoruldun mu? Yoruldun mu sen? Yoruldun mu? Yuvası da şu şekilde arkadaşlar, şurada. <laughs> Ne oldu, ne oldu? Hadi kalk, kalk biraz gezelim hadi. Koştur, koştur, koştur. Koştur, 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 koştur. <laughs> Yerim ben seni, yerim ben seni, yerim ben seni, yerim ben seni, yerim. Yerim ben seni. Şurada bakıyor. Gel bakayım. Gel. İsmi bu arada Cesur. Gel. Gel. Cesur gel. Gel. Cesur gel. Cesur gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel. Cesur gel. Gel oğlum gel. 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 <laughs> Bu arada ellerim kıpkırmızı. Gel. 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 Yorgun. Zaten sabahtan beri koşturuyoruz. Paşa da oradan avlıyor. Bu da buradan başımı şişiriyor. Aslında o şişirmiyor. Paşa şişiriyor. Çok uslu köpek. Yeni geldiği için daha alışmamış tam. Şımarmıyor. <laughs> Yerim ben seni. Kulakları da bak bak bak, kulakları nasıl dik duruyor. Biraz bakımsız olmuş o sahibinden. O yüzden getirmiş. Biz şimdi onu iyileştireceğiz. Bir şey kalmaz. Gel. Cesur. Gel. Bak bakmıyor bu tarafa.
Ne yapıyorsun? Niye bakmıyorsun sen bize? Heh. <laughs>